Merhaba çocuklar. altıncı sınıf veri analizi konusundan bahsedeceğim size. Çok basit bir konu. Aslında beşinci sınıfta hatta dördüncü sınıfta siz bir sütün grafiği, çizgi grafiği yorumlamayı biliyorsunuz. Genellikle sütun grafikleri üzerinden gidecek grafik sorularımız. Ama bilmeniz gereken birkaç terim var. Onlardan bahsedeceğim şimdi. Ne olduğundan bahsedeceğim şimdi size. Birincisi aritmetik ortalama. Aslında sen aritmetik ortalamanın nasıl hesaplandığını biliyorsun ama ismen belki bilmiyorsun. Aritmetik ortalama, şöyle ben kısaltarak yazdım. A O diye. Diyelim matematik sınavına girdin. İlk sınavından doksan aldın. İkinci sınavını yükselttin, yüz aldın. Acaba bu iki sınavın karneye kaç düşecek diye düşündüğün zaman bu iki sınavı topluyorsun. yüz doksan diyorsun. Kaç tane sınava girmiştim ben? iki. ikiye bölüyorsun. İşte burada bulduğun sonuç senin karnede kaç düşeceğini e, söylemiş oluyor. Aritmetik ortalamayı biliyor musun aslında? Şimdi bunu birazcık matematikçe yazalım. Birazcık böyle bilimsel olarak yazalım. Aritmetik ortalamayı bulurken şöyle yazıyorum. Verilerin toplamını, verilerin toplamı bölü veri sayısı. Biraz önce biz ne yaptık? Tüm yazıları topladım. Kaç tane yazılım varsa ona böldüm. Veri sayısını buldum. Şimdi gelin şöyle minnacık bir soru yazalım şuraya. Örnek diyelim. Bir veri grubu yazıyorum şuraya. İşte on, yirmi, otuz, elli şeklinde bir veri grubum var. Bu veri grubunun aritmetik ortalaması nedir diye sorsun bana. Topluyorum hepsini. Kaç tane verim var? bir, iki, üç, dört. dört tane verim var. Topluyorum. elli, seksen, yüz, yüz on. Sen yüz onu dörde bölersen bunun aritmetik ortalamasını bulmuş olacaksın. Kaç kere diyelim? dört kere iki, sekiz. Kalan üç. üçte dört yok. sıfır aşağı indirdim. otuzda dört kaç kere var? yedi kere dört, yirmi sekiz. Kalan iki. ikide dört yok. Buraya bir sıfır, buraya bir virgül. yirmide dört beş kere. yirmi yedi buçukmuş bu dört tane verinin aritmetik ortalaması diyoruz. İkinci terimimiz açıklık. O kadar basit ki açıklık. Hemen şuraya yan bir başlık olarak ben yazıyorum. Ee, sizden ricam defterinize minnak minnak notlar yazmanız. Açıklık. Diyor ki en büyük veri e, ile en küçük veri arasındaki fark. Ne demek bu? Türkçesi şu. Ben bir yazılı yaptım. Sınıf böyle beş kişilik bir sınıf olsun. Biri çok düşük aldı, yirmi. Sınavlar zor olabiliyor ya. <laughs> Atıyorum biri elli alsın. yüz alan var.
doksan var. İşte otuz var. beş kişilik bir sınıfımız olsun. Bu veri grubunun açıklığı nedir diye sorduğum zaman sen hemen kaleminle işaretle. En büyük verin yüz. En küçük verin kim burada? yirmi. Açıklık der ki bize en büyük sayıdan en küçük sayıyı çıkart. O zaman bu veri grubunun açıklığı seksenmiş diyoruz. Anlaşılmayan bir yer yoktur diye umuyorum. Basit bir şey zaten açıklık. Şimdi şöyle basitçe bir sütün grafiğini ele alalım. Ee, burada grafikte kilogram dikeyde, yatayda da kuru yemişten bahsediyor. Kuru yemiş neler var? Fıstık, leblebi ve üzüm var. Kaç kilogram satıldığı ile ilgili bir grafik olsun bizim elimizde. Şimdi mesela bununla ilgili ne tarz sorular sorabiliriz? Birincisi, en çok satış hangi kuru yemişten olmuştur ve kaç kilodur? En çok satış, en tepede olan kim? Üzüm. Bakın en çok tepede olan yetmiş. En az satış olan hangisi? Leblebi. Şimdi birazcık e, terimleri kullanalım. Bunun açıklığı nedir arkadaşlar? Ona bakalım. Açıklık. Açıklık neydi? En büyük veriden en küçük veriyi çıkartıyordun. En büyük verin yetmiş. En küçük verin yirmi. yetmişten yirmiyi çıkarırsanız buranın açıklığı elli olur. Açıklık cepte. İkinci olarak aritmetik ortalamadan bahsetmiştik. Bu üç e, kuru yemişin aritmetik ortalaması nedir diye sordu. Ne yapıyoruz? üç tane veriniz var. üç tane veriyi topluyorsunuz ilk önce. Neler onlar? yetmiş var. Üzüm yetmişti. Artı e, leblebi yirmi idi. Artı fıstık otuzdu. Topladım yetmiş, otuz daha yüz, yirmi daha yüz yirmi. Bu benim toplamım. Aritmetik ortalamamı bulmak için kaç tane olduğunu bölmem lazım. Bu birinci, bu ikinci, üçüncü. Toplamda üç tane verim var. Ben yüz yirmiyi üçe bölersem kırk bulurum aritmetik ortalamayı. Bu da cepte. Tabii sizin grafiğiniz biraz daha fazla şeyler olabilir. Benim şu an tahtam birazcık sınırlı olduğu için küçük bir grafik çizmek zorunda kaldım. Mantığını anladıktan sonra her soru tipi cepte. Evet çocuklar, şimdi işler biraz daha farklılaşmaya başlıyor. Aritmetik ortalamasını on üç verdi. yedi tane sayım var. Bu sayıların toplamını istiyor. Hmm, tersten gidiyorum. Normalde sayıları verip bana verdiği zaman topluyordum. Bir yere getirip bölme işlemi yapıyordum. Şimdi aritmetik ortalamayı vermiş. Yani bölünmüş haliyle bu on üçmüş. Peki kaça bölünmüş? Kaç tane sayım vardı? Hemen altını çiziyorum. yedi. yedi sayının aritmetik ortalaması on üç ise ben bu sayıların toplamını bulmak için Hemen şöyle ben yazayım. Not almak isteyenler olabiliyor. Aritmetik ortalamayla veri sayısını çarparsınız çocuklar. Tamam mı? Bu da şöyle cebinizde kalmış olsun. O zaman toplamı bana sormuştu. Toplam eşittir diyorum. on üç çarpı yedi. yedi kere üç yirmi bir. Elde var iki. yedi kere bir yedi. iki daha dokuz. doksan birmiş. Buradaki yedi tane sayının toplamı. Umarım anlaşılmıştır. Evet, şimdi birazcık yaş problemiyle bağdaştıralım bunu. Diyor ki üç kardeşin yaşları top, yaşlarının aritmetik ortalaması yirmi ise üç kardeşin dört yıl sonraki yaşlarının toplamı kaçtır? Bakın hep toplamdan gitmiş. Bana aritmetik ortalamayı yirmi vermiş. Aritmetik ortalamam yirmi. Benim toplamını bulmam lazım. Bunlar, bu üç kardeş şu anda kaç yaşında yapıyor? Yani yaşlarının toplamı kaç yapıyor? Demiştim ki aritmetik ortalama ile veri sayısını çarp. Veri sayısı üç kardeş. üçü çarptım. altmış. Bu üç kardeşin şu anki yaşlarının toplamı. Soruda dikkat etmen gereken şey dört yıl sonra. Sonra demek büyümek demek. Herkes dört yaş büyüyecek. Birinci kardeş dört, ikinci kardeş dört, üçüncü kardeş dört. Toplamda on iki yaş bu arkadaşlar büyüyecek. Toplam altmıştı. Toplamda on iki yaş büyüyecekler. altmış ile on ikiyi toplarsan sen yetmiş iki yapar. dört yıl sonraki yaşları toplamı. Evet, şimdi bir aritmetik ortalama sorumuz gene. Diyor ki bir miktar sayının, sayı adetim yok. O zaman veri sayım yok şu an. Aritmetik ortalaması on üçtür. Soruyu buraya kadar okuduk. Bu sayı grubuna on üç sayısı eklenirse yeni ortalama kaç olur? Şimdi bunu bir gerçek hayatla bağdaştıralım. on üç yaşındaki çocukların olduğu bir sınıf hayal edelim. Herkesin yaşı on üç olduğu için ortalamada on üçtür, doğru mu? Evet, on üçtür. Eğer ben bu gruba yan sınıftan aynı yaş grubundan olan on üç yaşında olan bir çocuğu getirirsem sizce yeni ortalama değişir mi? Asla ve asla değişmez. O zaman yeni ortalama ne oluyormuş tekrar? on üç oluyormuş. Buradan şunu çıkarıyoruz. Bir aritmetik ortalamanın veriliyorsa size ve eklenen sayı aritmetik ortalamayla aynıysa bu sayı eklendiği zaman aritmetik ortalama değişmez cepte. iki. Aritmetik ortalama on üç. Eğer ben on üçün altında bir sayı eklemiş olsaydım aritmetik ortalamayı ne yapar çocuklar? Aşağı düşürürdü, küçültürdü. Eğer aritmetik ortalamanın üstünde biri gelmiş olsaydı, mesela ben bu gruba dahil olmuş olsaydım yaşım büyük olduğu için aritmetik ortalamayı ne yapacaktım ben? Yukarı çekecektim. Yaşım büyük olduğu için unutmuyorsun bunu.
Evet, bir tablo sorusu. Ee, bir sınıfta yapılan yazılıdaki notlar ve e, o notlara ait kişi sayısı verilmiş bana. Burada gene aritmetik ortalamanın kaç olduğunu sorsun bana. Sınıfın genel aritmetik ortalaması kaç diye. Bunları toplayıp dörde bölmüyorsunuz arkadaşlar. Bakın kişi sayısı burada. İlk önce bir kaç kişiymiş bunlar, bir onu toplayalım. dört, altı daha on, iki daha on iki, iki daha on dört kişi. Bu toplam kişi sayısı. Bu benim veri sayım olacak, unutma. Şimdi benim yapmam gereken önemli bir şey, toplam puanı bulmam lazım. iki kişi yüz almışsa yüz çarpı ikiden iki yüzdür. dört kişi seksen almış, çarptım sekiz kere dört otuz iki, bir de sıfır var, üç yüz yirmi. Buraya geldik. üç yüz altmış. Buraya geldik. yüz seksen. Şimdi ben bu arkadaşları topluyorum. sıfır, altı, on. bin altmış yaptı. Verilerin toplamı bin altmış. O zaman benim şu an bin altmışı on dörde bölmem gerekiyor. Çünkü veri sayım bu. bin altmışı on dörde bölerseniz hani yaklaşık olarak değer söyleyeyim size yetmiş beş gibi bir sayı gelecek. Yaklaşık olarak aritmetik ortalama kaçtır diye sormuş olsun bize. Yaklaşık olarak yetmiş beş diyeceğiz. Eğer şıklarda virgüllü varsa virgüllü bir şekilde tabii ki bölmeye devam edeceksiniz. Tablo sorusunun okuması bu şekilde oluyor. Dikkat edin. iki kişi yüz almışsa biri yüz, biri daha yüz, iki yüz. dört kişi seksen almış. dört tane yazılı kağıdı var. seksen, seksen, seksen şeklinde. Hepsini toplayıp veri sayısına böldüm ve aritmetik ortalamayı hesaplamış oldum. Evet çocuklar, birazcık daha karmaşık bir aritmetik ortalama sorusu. Ee, artık biliyorsunuz yeni nesil sorular biraz daha karmaşık olabiliyor. Şu an benim size anlattığım kısım yeni nesil soruları değil. Sadece konunun temeli. E, vakit buldukça ilerleyen zamanlarda yeni nesil soru paylaşımları da yapacağım sizinle. üç tane sayının aritmetik ortalaması yirmi dört. Ee, o zaman bu üç tane sayının toplamı kaçtır diye düşünelim. yirmi dört ile üçü çarpmam lazım benim. dört kere üç on iki, elde var bir. üç kere iki altı, bir daha yedi. Bu üç tane sayının aritmetik ortalaması yetmiş iki. E, pardon, toplamı yetmiş iki. Aritmetik ortalamanın yirmi altı olması için eklenecek iki sayı. Ha, aritmetik ortalaması yirmi altı. Benim üç tane sayım vardı. iki sayı daha ekledim. Şu an oldu beş sayım. beş ile çarparsam bunların toplamını bulacağım ben. altı kere beş otuz. Elde var üç. beş kere iki on. üç daha on üç. Ben iki sayı eklediğim zaman bu sayıların toplamı yüz otuz. iki sayı eklemeden önce toplamları yetmiş iki. O zaman aradaki fark bana bir şeyler söylüyor. yüz otuzdan yetmiş ikiyi çıkarıyorum. Şurada. Ee, ondan iki çıktı. sekiz. Burası iki idi. Burada bir şey kalmadı. Ee, on ikiden yedi çıktı arkadaşlar. beş kaldı. elli sekiz. elli sekiz iki tane sayının arkadaşlar iki sayının toplamıdır.
Peki bana soruda neyi sormuş? Bu iki sayının toplamını değil de dikkat ettiyseniz bu iki sayının aritmetik ortalamasının ne olduğunu sormuş bana. O zaman aritmetik ortalamayı bulmak için ben elli sekizi ikiye bölmeliyim. beşin içinde iki, iki kere yirmi dokuz diyorum. Bu iki sayının aritmetik ortalaması yirmi dokuz olmalıymış. Lütfen anlamadıysak videoyu yaklaşık iki dakika geri saralım. Ee, soruyu tekrar dinleyelim. Çocuklar, söylediğim gibi bu ünite çok kolay bir ünite. E, paniklenecek hiçbir şey yok. E, lütfen elinizdeki kitaplarınızdan, ek kaynaklarınızdan bununla ilgili sorularınızı çözün. E, çözemediklerinizi lütfen e, bana WhatsApp yoluyla ulaştırın. E, sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere.